Merhabalar, sizlere bugün penis protezinden bahsedeceğim. Diğer tedavi yöntemlerinden fayda görmeyen, ağır şiddetli ereksiyon sorunu yaşayan hastalarımızda cerrahi olarak uyguladığımız bir yöntem. İki türlü penis protezimiz var. Birisi tek parçalı, diğeri üç parçalı bizim uyguladığımız yöntemler. Tek parçalı olanın avantajı daha çok yaşlı hastalarda ya da üç parçalıyı kullanamayacak düzeyde olan hastalarda tek parçalı, yani malleable dediğimiz penis protezini kullanıyoruz. Bunun özelliği eğilip bükülmesi, diğer yönteme göre maliyet olarak daha avantajlı olması. Üç parçalı yöntemde ise daha çok genç hastalarda kullandığımız bir yöntem. E, tabii maliyeti diğerine nazaran daha fazla. Ancak şişirilip söndürülebilmesi en büyük avantajı, özellikle sosyal hayatta aktif olan hastalarımız için. Bu tedavi kliniğimizde çok sık uygulamaktayız. Özellikle dikkat ettiğimiz nokta sterilizasyon. Çünkü en önemli nokta post-op enfeksiyon riski. Buna çok dikkat ediyoruz kliniğimizde. Bunun dışında e, hastadan istediğimiz şey kendi hijyeni, temizliği. Sonrasında hastamızdan isteğimiz altı hafta cinsel ilişkiye girmemesi.